Ermenistan'ın Azerbaycan'ı vurmasıyla başlayan çatışmalar 37. gününe girdi. Sahada ağır bir yenilgi alan Ermenistan son çareyi Rusya'dan yardım istemekle bulurken bekledikleri desteği alamadı. Buna rağmen tehditler savurmaya devam eden Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü, Türkiye ve Azerbaycan'ı yeni sürprizler bekliyor ifadelerini kullandı. Ermenistan tarafının bu tehditkar açıklamasını izleyelim. Ermenistan kuvvetleri 27 Eylül tarihinde Azerbaycan'ın sivil yerleşim yerlerini hedef aldı ve füzeli saldırı yaptı. Bu saldırının ardından kendisini savunmaya geçen Azerbaycan 37 günlük süreçte sahadaki Ermeni unsurlarını etkisiz hale getirdi. Azerbaycan'ın saldırı karşısında çaresiz kalan Ermenistan askerleri cephelerden kaçarken Erivan yönetimi 3 kez ateşkes istedi ve üçünü de ihlal etti. Son olarak iki ülke arasında sivil hedeflerin vurulmayacağı yönünde anlaşma sağlanırken Ermenistan bu anlaşmaya da sadık kalmadı ve Azerbaycan'ın sivil yerleşim yerlerine hedef almaya devam etti. Ermenistan'ın Berde'ye düzenlediği saldırıda 21 kişi hayatını kaybetti. Uluslararası Af Örgütü Ermenistan'ın savaş suçu işlediğini ve saldırılarda misket bombası kullandığını resmetti. Buna rağmen hiçbir devlet Ermenistan'ın karşısında durmazken uluslararası kamuoyunu rahatsız eden durum Azerbaycan'da bulunan savaş uçakları oldu. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev uçakların kullanılmadığını defalarca söylerken Ermenistan'a herhangi bir destek verilmesi durumunda uçakların havalanabileceğini vurguladı. Türkiye çatışmaların ilk gününden bugüne kadar Azerbaycan'ın yanında dururken her süreçte destek olmaya devam edeceğinin altını çizdi. Yaşanan tüm gelişmelerin ardından Ermenistan Türkiye'ye karşı da cephe alırken Ermenilerden tehdit niteliğinde bir açıklama geldi. Ermeni Savunma Bakanlığı Sözcüsü Türkiye ve Azerbaycan'ı yeni sürprizler bekliyor ifadelerini kullandı. Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.